Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Among Us'ı
Arkadaşım yollamış ama şarjım çok az. Göstereceğim sonra videoyu.
Anneme de bir tane merhaba desin. Merhaba de.
Merhaba.
Bugün sizinle birlikte Among Us ama hileli oynayacağız. Şimdi bak şuradan şunlar çok güzel. Hepsini çok hemen çok hızlı denemek istiyorum. Ben bunları istediklerimi açıp hemen yanınıza geleceğim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi istediğim modları açtım. Şimdi onlardan gidip hemen Rainbow Oyo'ya son da olarak bir tane mod AFK'lığımı göstereceğim. O da muhteşem olacak. Hadi şimdi bir map bulalım. Doya, Ani, O, Home Boy, Türk, Anime, Anime, Anime ben. Ha, <laughs> oha, full ya, full nasıl? <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi buradan kimlerin crewmate, kimlerin impostor olduğunu ve renklerini falan adlarını hepsini görüyorum. Ve Kıyanla Dark Green impostor. Merhaba. Senden bir şey isteyeceğim. Beni rahat bırak. Anlaştık mı Dark Green? Beni rahat bırakma. Seni döverim. Yani şimdi Bra Dark Green. I'm so he so wait time. Gördüğünü açacak mıyız? Aa, here have it. Okay. Kıyan. Kıyan. Ölsem ölmüş olmayacak zaten. Kıyan, kıyan, anladım. Ay arkadaşlar, sizin olduğunuzu unuttum ya. Oyun oynayacağım diye sizi unuttum. Ve gördüğünüz gibi şu anda jet gibi uçuyorum, gördüğünüz gibi hackler sayesinde. Hiç kimse benden şüphelenmedi. Şimdi bak gördüğünüz gibi Yunus Pasa gitti, oyundan çıktı.
Evet arkadaşlar, planına bakın. Olur. Sen bizi biliyorsun, seviyorsun değil mi? İnanmıyorum. İnşallah benim hacker olduğumu anlayıp beni oyundan atmazlar. Eğer atarlarsa bugün sadece ne kadar çekebilirsem o kadar çekeceğim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi <laughs> yine çöpe atmam gerek. Yoksa o dediğim Black gitti. Hemen chart house, chart course, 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 course. Navigation, navigation, chart course. Ha, navigation demek. O yüzden gördüğünüz gibi şu anda Navigation. Navigation neredeymiş? Buradaymış galiba. Evet arkadaşlar. Body'mizi bulduk ve şimdi bunu atacağız. Oldu maşallah. Neyse burada ben de Dark Green Yunus Paşa.
Dersine bakıyorsun da dersine.
Bakı anne. Sence sen anne bak YouTuber'ım diyorum. Ya lütfen sözüm ama lütfen <laughs> sözümü kesmez misin? Hadi kış. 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 Evet arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi bunu da atıp videomu bitireyim. Atın, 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 atın. I'm back. Atsana. Ha, attı. Sonunda. <gasps> Zengin oldum sonunda. Lolo was an impostor. Impostor. Evet arkadaşlar, benim canlı dersim başlamak üzere. Ben çocuğum. Yeni videoda görüşürüz. Öpüyorum. Bye.